Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Med kısmının son bahsi olan Meddi Lin konusu ile dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi lin kelimesi lügatta yumuşaklık manasına geliyor. Tecvid ıstılahında vav ile ya, tabi bu ikisi sakin olacaklar. Vav ve ya harfi sakin yani cezimli olacaklar. Kendilerinden önceki harfin harekesi de üstün olduğu zaman o zaman kuralımız gerçekleşir ve o harf lin harfi olur. Evet. Bir daha tekrar edelim. Vav ve ya, yani vav veya ya herhangi bir kelimede bulundukları zaman ve bu ikisi cezimli oldukları zaman, yani sakin oldukları zaman, herhangi bir hareke almadıkları zaman, bu birinci şartımız aynı zamanda. Diğer şartımız da kendilerinden önceki harfin harekesi üstün olursa, fetha olursa o zaman bu iki harf lin harfi olur. Bu kural gerçekleştiği zaman da biz ne diyoruz? Burada kural olarak meddi lin vardır diyoruz. Şimdi tabii bununla beraber bir şartımız daha var. Lin harflerinden sonra, bu harflerden sonra arızi ve lazimi sükun gelirse bu da ne olur? Meddi lin olur. Yani hem kendileri sakin hem de kendilerinden önceki harfin harekesi üstün olması lazım. Bir de lin harfinden sonra bu vav da olabilir, ya da olabilir. Gelen sükunun lazimi veya arizi olması durumunda bu kuralımızın adı nedir? Meddi lindir.
Bir diğer farkımız da biz meddi muttasılda, meddi munfasılda, meddi lazımda, meddi arızda, bütün bu medlerde meddi tabii hariç diğer bütün fer'i medlerde harfi medden sonra, ki biz burada harfi medi şöyle söyleyelim, meddiliğinde harfi med şartı yok. İşte fark bu. Diğer medlerle arasındaki fark nedir? Meddiliğinde harfi medin olmaması. Yani bu ikisi olması lazım, vav veya ya olması lazım, sakin olmaları lazım, kendilerinden önceki harfin harekesi fetha olması lazım. Bunlar şarttır. Bir de tecvid ilminde dedik ya az önce, lin harfinden sonra sükun arizi veyahut da lazimi olması gerekiyor. Şimdi meddiliğinin de mertebeleri var. Yani biz meddi arızda bir takım mertebeler saydık, vecihler saydık ya. Aynen bu vecihler, bu mertebeler meddiliğin içinde geçerlidir.
Evet.
Şimdi birazdan detaylıca hepsini göreceğiz. Şunu da söyleyelim, hani kafa karıştırmasın. Buradaki sükunluk dedik ya az önce, lazimi de olabilir. Yani lin harfinden sonra gelen bu sakinlik, durduğumuz esnada ortaya çıkan sakinlik, sükunluk, bu hem lazimi olabilir hem de arizi olabilir. Her iki şekilde gelebilir. Ama neredeyse tamamına yakını arizi sükun olarak gelir.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de bir iki yerde istisna var. İki yerde lin harfinden sonra gelen sükun lazimidir. Ki bunlar da hurufu mukattaa, yani sure başlarında gelen harflerde biz bunu görüyoruz. Bunun dışında bütün yerlerde meddiliğin, yani harfiliğinden sonra gelen o sakinlik nedir? Arizidir. O iki yerde lazimidir. Onun dışındaki yerlerde arizidir. Yine meddiliğinde tabii bir uzatma miktarımız daha var. Sonuçta med yapıyoruz. Harfi med olmasa da buradaki meddin gerçekleştiği nokta neresi? Harfiliğinin kendisi. Tam orada bir gerçekleşme var. Yani biz medlerde genellikle ne yapıyorduk? Harfi medden önceki harfi uzatıyorduk. Harfi med uzatan, harfi medden önceki harf uzatılan harfti. Ama burada meddiliğinde ne var? Lin harfinin kendisini uzatıyoruz. Önceki veya sonraki değil. Bizzat kendisi uzatılarak okunuyor. Bu vav veyahut da ya oluyor. 3 elif miktarı yine ne yapıyoruz? Uzatabiliyoruz. Tabii bu buradaki sükunluk lazimi veyahut da arizi olduğunda değişebiliyor duruma göre.
Başka bilgi verecek olursak, evet, lin harfinden sonra az önce dedik lazimi sükun gelirse en az 2 elif miktarı uzatılır. Aynı meddi lazımda olduğu gibi. Şayet lin harfinden sonra gelen sükun arizi olursa o zaman da en az bir elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Şimdi gelelim harflerimize daha yakından bakalım, daha yakından tanıyalım, örnekle pratikleştirelim. Şimdi kuralımızı örneklerle pekiştirelim. Öncelikle meddiliğin lin harfleri az önce dersimizin başında söylemiştik. Bir daha tekrar edelim. Vav ve ya. Bu iki harftir.
Evet.
Meddiliğinin gerçekleştiği noktada biz vav veyahut da ya harfini görebiliriz. Başka bir lin harfimiz yok. Sadece bu ikisi var. Şimdi gelelim vecihlerimize. Az önce dedik ya, aynen meddi arızda olduğu gibi meddiliğinde de bir takım mertebeler var, değil mi?
Evet.
Hiçbir farkı yok. Aynı meddi arızda olduğu gibi. Şimdi yakından görelim. Diyoruz ki burada ayın harfi var. Dikkat edelim. Ayn kelimesi. Ayn harfi burada. Şimdi biz şöyle bir tekrar kuralımızı hatırlayalım. Lin harfinden sonraki harfte sükûnü lazım olursa iki vecih caizdir.
Evet.
Belki de hani medde arızla üstün geldiği zaman, hani son harfin harekesi üstün olduğu zaman üç vecih caizdi değil mi? Meddiliğinde böyle bir kuralla karşı karşıya gelirsek, yani lin harfinden sonraki harfin sükunluğu lazimi olursa iki vecih caizdir. Tabii şunu unutmayalım, burada vakıf yapmamız şartıyla. Eğer biz burada duruyorsak bu kural geçerli. Ama eğer durmayıp geçersek o zaman bu kural gerçekleşmez. Vakıf yapmamız gerekiyor. Sükûnü lazım olursa iki vecih caizdir dedik. Birincisi tul, ikincisi tevassut. Tul ne demekti? Kaç elif miktarı uzatıyorduk tulde? 4 elif miktarı uzatabiliyorduk. Tavassutta 2 veya 3 elif miktarı uzatabiliyoruz. Şimdi burada lazimi sükun dedik ya, 2 elif miktarı uzatmamız şart. Buradaki sükûnü lazım hangisi? İşte şuradaki nunun sakinliği nedir? Sükûnu lazimidir. Ne demek? İster duralım, ister geçelim, bu sükun asla kaybolmaz. Durulduğunda da, geçildiğinde de var olan sükûna biz ne diyorduk? Sükûnu lazimi diyorduk. Gerekli olan bir sükun, sakinlik diyorduk. İşte burada. Lin harfimize bakalım. İşte gelmiş kelimenin ortasında.
Sakindir. Şartları hatırlayalım. Dedik ki vav veya ya, değil mi? Bunların sakin olmaları lazım. Bu birinci şart. İkinci şart, kendilerinden önce makabli diyoruz biz buna. Osmanlıca bir ifade, terim. Makabli ne demek? Kendisinden önceki. İşte burada lin harfi y'dir, sakindir, cezimlidir yani. Kendisinden önceki harfin harekesi üstündür. Bu şart da yerinde, değil mi?
Evet.
İşte burada lin harfinden sonra gelen nunun sakinliği, cezimliği nedir?
Lazım.
Lazimidir. Yani hiçbir şekilde değişmez. Dolayısıyla biz burada iki vecih yapabiliyoruz. Buradaki uzatmayı ister 4 elif miktarı, istersek 2 veya 3 elif miktarı uzatarak okuyabiliyoruz. Çünkü buradaki nunun sakinliği hiçbir zaman değişmez. Uzatmış olduğumuz harf hangisi? Buradaki meddi lin nerede gerçekleşiyor? Lin harfinin bizzat kendisinde gerçekleşiyor. Şimdi bunu okuyalım. Hem öncelikle tul ile okuyalım. Ayn. Değil mi?
Evet.
Ayn. Tam 4 elif miktarı uzattık. Tavassut 2 veya 3 elif miktarı uzatarak duralım. Ayn. Ayn. Bu şekilde de okuyabiliriz.
Evet.
Neden böyle okuduk? Yani tul ve tavassut yaptık. Bunun şartı neydi? Lin harfinden sonra gelen harfin ne olması lazım?
Lazım.
Lazimi bir sükun olması gerekiyor. Bu birinci vecih. Şimdi devam edelim ikinci vecihle. İşte burada kelimelerimiz burada. Enne hayra, enne kayse. Şimdi kendisinde sükûnu arız bulunan, buraya dikkat edelim. Kendisinde sükûnu arız bulunan kelimenin son harfinin harekesi üstünse 3 vecih caiz olur.
Evet.
Birinci vecihimiz neydi? Sükûnu lazimi olursa iki vecih yapabiliyorduk. İkinci vecihte, bu vecihte de yani lin harfinden sonraki harfin harekesi üstün olursa o zaman 3 vecih caiz olur. Şimdi 3 vecih: 1 tul, 2 tavassut, 3 kasır. Şimdi burada enne hayra değil mi?
Evet.
Biz burada geçersek bu şekilde okuyup geçiyoruz zaten. Çünkü bu edat şu ra harfinin harekesini üstün olmasını sağlayan bir edattır bu. Ama diyelim biz burada durduk. Değil mi?
Evet.
Durduğumuz zaman nasıl okuyacağız? İşte burada 3 vecihle okuyabiliyoruz. Şart neydi? Kelimenin son harfinin, sükûnu arız bulunan kelimenin son harfinin harekesi üstün olması şartıyla. Şu ra'nın üstünlüğü sebebiyle ne yapıyoruz? Tabi diğer şartlar da yerinde. O zaman 3 vecihle okuyabiliyoruz. Şimdi kelimemizi okuyalım ve Birinci vecihimizi burada yapalım. Tul ile okuyalım. Tabi burada duruyoruz. Vakıf yapıyoruz. O şekilde okuyoruz. Çünkü geçersek bu kuralımız ortadan kalkacak. Böyle bir vecih olmayacak. O yüzden biz ne yapıyoruz? Duruyoruz. Hayır. 4 elif miktarı uzattık ve durduk. Şartımız yerinde mi? Ona da bakalım. İşte burada lin harfi y sakin. İşte burada görüldüğü üzere hiçbir hareke almamış, sakindir. Kendisinden önceki harfin harekesi yine fethalıdır. Yani üstünlüdür. Lin harfinden sonra kelimenin sonunda gelen harfin harekesi de burada ra'dır. Harfimiz harekesi üstündür. Dolayısıyla burada 3 vecih yapabiliyoruz. İkinci şekil tavassut. 2 veya 3 elif miktarı uzatalım. Hayır, hayır. Değil mi? 2 veya 3 elif miktarı uzatarak okuyabiliyoruz. Ve son vecihte de kasır yapıyoruz. Yani sadece bir elif miktarı uzatarak okuyalım. Hayır, hayır. Bir elif miktarı. Aynı meddi tabii'de olduğu gibi düşünelim bunu. Hayır. Bir diğer kelimemiz de yine burada gays kelimesi. Yine burada hayır kelimesinde olduğu gibi burada da ne yapıyoruz? Bu üç vecihi gerçekleştirebiliyoruz. Şartlar aynıdır. Tul ile okuyalım. Gays. Tul 4 elif miktarı. Tavassut gays. Kasır gays. Bir elif miktarı uzatarak okumuş olduk. Şimdi bu edatlar burada önemli. Biz burada vakıf yaptık, durduk. Ama geçersek bu kuralımız ne olacak? Ortadan kalkacak. Dolayısıyla vakıf yaptığımız zaman bunu ancak bu şekilde okuyabiliyoruz. Şimdi bir diğer vecih de yine meddiliğinin başka bir diğer vecihi de kelimelerimiz burada Kureyş ve Elbeyt kelimeleri. Başka bir vecih kendisinde sükûnu arız bulunan, yine dikkat edelim buraya, sükûnu arız değil mi?
Evet.
Yani durulduğunda sabit, geçildiğinde kaybolan sükûna biz sükûnu arız diyorduk. Yani onun sükunluğu geçicidir. Geçtiğimiz esnada sükundan önceki harfin harekesi neyse o onun asli harekesidir ve onunla okuyup geçeriz biz. Değil mi?
Evet.
Duruyorsak bu sükunluk geçicidir. Geçersek oradaki harfin harekesi neyse onunla okuyup geçtiğimiz bir durumdur bu. Kendisinde sükûnu arız bulunan kelimenin son harfinin harekesi esre ise o zaman dört vecih caiz olur. Şimdi bakalım.
Dört vecih zaten tul, tevassut, kasır, bir de revm buna ekleniyor. Değil mi?
Evet.
Revm neydi? Gizli ve zayıf bir sesle harekeyi belli etmeye biz revm diyorduk. Şimdi Kureyş'in el-beyti. Bakalım burada kuralımız, şartlar yerinde mi? Lin harfimiz burada nedir? Y'dir.
Evet.
Sakindir. Bu bir. İkincisi kendisinden önceki harfin harekesi üstündür. Bu da iki. Tamam. Son olarak da lin harfinden sonra gelen, yani kelimenin son harfin harekesi esre, tenvinlidir. Değil mi? O zaman şartlarımız yerinde. Burada kaç vecih caizdir? 4 vecih caizdir. Tul ile 4 elif miktarı uzatarak okuyoruz. Urayş. Tul. Tevassut ile Kurayş. Kasır ile Kurayş. Bir de revm yapıyoruz. Bu revm de sadece kasır ile yapılıyordu. Yani sadece bir elif miktarı uzattığımız esnada biz revmi gerçekleştirebiliyoruz. Onu da yapalım. Hafif bir ses vereceğiz. Gizli. Yani önceki harekelerde verdiğimiz ses ile son harfin harekesini verdiğimiz ses biraz sonda düşecek.
Evet.
Kurayşin. Kurayşin. Evet, kasır yapıyoruz. Kurayşin. Ne yaptık? Geçtik. Bir de buna revm ekliyorduk, değil mi? Revmi de sadece kasır ile yapıyorduk. Şimdi yapalım. Bir elif miktarı uzatarak revm yapacağız. Kurayşin. Kurayşin. Değil mi?
Evet.
Böylelikle esre geldiği zaman, yani sükûnu arız bulunan kelimenin son harfinin harekesi esre olduğu zaman da ne yaptık? Dört vecihle okumak yine caiz oldu. Ve son olarak meddiliğinin diğer vecihlerinden birisi de kendisinde sükûnu arız bulunan kelimenin son harfinin harekesi ötre ise, yani damme ise o zaman da 7 vecih caiz olur.
Evet.
Hani meddi arızı hatırlayalım, değil mi? Orada da mesela sükûnu arız bulunan kelimenin son harfinin harekesi ötre olduğu zaman, değil mi? Harfi medden sonra. Orada da kaç vecih caizdi?
7.
7 vecih caizdi. Şimdi iki kelimemiz var. Ve tayru el mevtu. İkisi de vavi olana misal. Meddiliğinin vavi olanına misal. Şimdi kaç dedik? 7 vecih burada caizdir. Şimdi birinci kelimeye bakalım. Ve tayr.
Evet. Tul, tavassut, kasır. Bu üçü zaten tamam. Bir de tul ile işmam, tavassut ile işmam, kasır ile işmam. Bir de revm yine burada yapacağımız vecihlerden bir tanesi. Aynı meddi arızda olduğu gibi o şekilde yapacağız. Okuyuşumuz da yine o şekilde olacak ama buradaki med harfimiz yok. Med harfi yok. Burada lin harfi var. Yani bu meddi biz lin harfi üzerinde gerçekleştiriyoruz. Şimdi vettayr kelimesindeki lin harfimiz y'dir. Sakindir. Kendisinden önceki harfin harekesi üstündür. Bu şartımız yerinde mi? Yerinde. Şimdi sükûn-u arız bulunan kelimenin son harfinin harekesi ötre olduğunda da işte burada ra harfi kelimenin sonunda gelmiş ve ötre harekesi almış. O zaman 7 vecihle okuyabiliyoruz. Okuyalım şimdi. Tul ile okuyalım. Vettayr. 1. Tavassut. Vettayr. Kasır yapalım. Vettayr. Dördüncü olarak şimdi de tul ile işmam yapalım. Neydi işmam?
Dudaklar önde toplanır.
Evet, dudakları önde toplamak. Niçin topluyorduk? Harekeyi belli etmek için değil mi?
Evet.
Evet. Burada sükundan sonra diyor yalnız dudak ile harekeyi belli etmektir. Biz sükunu yaptık, yerine getirdik. Son olarak da oradaki harfin harekesini belli etmek için ne yapıyoruz? Dudaklarımızı önde topluyoruz. Zaten bu ötrede olan bir şeydir. Evet. Şimdi okuyalım. Tul ile işmam yapalım. Hem 4 elif miktarı uzatacağız hem de sükun bittikten sonra dudaklarımızı önde toplayacağız. Vettayr. Vettayr. İşte bu işmamdır. Harekeyi belli ediyoruz. Yani diyoruz ki burada biz durduk ama son harfin harekesi ötredir. Onu belli etmek için ne yaptık? Dudaklarımızı büzüştürerek önde topladık. Tabii bu tul ile 4 elif miktarı. Tavassut ile 2 veya 3 elif yapalım. Vettayr. Vettayr. Evet, sonda bir ötre var. Kasır ile yapalım. Bir elif miktarı uzattıktan sonra dudakları önde topluyoruz. Vettayr. Vettayr. Bu sükunu yapıyoruz ha. Burası önemli.
Evet.
Yani biz bu hemen işmam yapalım da sükunu atlayalım. Hepsinin yeri vardır, zamanı vardır. Önce sükunu verdik. Ra sakindir. Onu belli ettik. Ondan sonra dudakları önde topladık. Vettayr.
Vettayr. Evet, böylelikle son olarak da revm yapıyoruz. Bu revmi de zaten sadece kasır ile yapabiliyoruz. Yani bir elif miktarı uzattıktan sonra ne yapıyoruz? Sesi gizli ve zayıf bir şekilde ne yapıyoruz? Veriyoruz. Bir elif miktarı uzatalım ve revmi yapalım. Vettayru. Vettayru. Burada ses var. İşmamdaki gibi değil. Zaten dudaklar öne gidiyor ötreden dolayı ama burada revm neydi? Sesi belli etmekti. Ama kısık ve zayıf bir sesle.
Evet.
Vettayru. Vettayru. Bir elif miktarı uzatarak revmi de yapıyoruz. Böylelikle meddiliğinin vecihlerini bitirmiş olduk. Son olarak bu kuralımızı bir sure-i celilede gerçekleştirelim. Kuralımızı orada görelim ve dersimizi bitirelim. Bu kuralı en iyi görebileceğimiz surelerden bir tanesidir Kureyş suresi, değil mi?
Evet.
Gerçi buradaki sükunlar geçicidir, arızidir ama yine de bize bu misaller pekiştirme adına fayda sağlayacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilâfi Kureyş. Evet, burada ne yaptık? Kuralımızı gerçekleştirdik değil mi?
Evet.
Lin harfi sakin, kendisinden önceki harfin harekesi üstün. Dolayısıyla burada biz ne yaptık? Lin harfini uzatarak okuduk. Yavaş okuduğumuz için 4 elif miktarı uzatıyoruz ve burada duruyoruz tabii ki. Geçersek لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ. O zaman meddi lin olmaz.
Evet.
Durduğumuz esnada. Buradaki sakinlik neymiş demek ki? Ariziymiş. Lazimi olsaydı geçemezdik. Geçsek de harfin harekesi o sükunluğu ne olurdu? Sabit olurdu, değişmezdi. Dedik ya, sükunu lazımda hiçbir zaman ne olmaz? O sakinlik değişmez. Buradaki sükunluk arizidir. Yani şin harfinin esre tenvini nedir? Geçicidir. Bir sonraki ayet-i kerime ilâfihim rihleteşşitâi vessayf. Burada okuyalım. Vessayf. Duruyoruz.
Evet.
Buradaki f'nin harekesi olan esre yine nedir? Arizidir, geçicidir. Lin harfi y'dir, sakindir. Kendisinden önceki harfin harekesi üstündür. Değil mi? Dolayısıyla burada meddi lin vardır. Vessayf. Vessayf.
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Evet, yine burada Y harfi, lin harfi olan Y sakin, kendisinden önceki harfin harekesi B'dir, üstündür. Ve burada ne yapıyoruz? Meddiliğini gerçekleştiriyoruz. اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Burada da vavi olan meddiliğin var. Min havf. Vav sakin, kendisinden önceki harfin harekesi üstündür. Ve buradaki F'nin yine harekesi nedir? Bu sükunluk geçicidir, arizidir. Burada ne yapıyoruz? Kuralımızı gerçekleştiriyoruz ve 4 elif miktarı uzatabiliyoruz. Değil mi? Yavaş okuduğumuz için anlaşılması açısından havf. Evet. Böylelikle meddiliğin konusunu da işlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde nasip olursa tenvin ve sakin nun konusuyla dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Cezakumullahu hayran kethira.
Nef'akumullahu nef'an mübina.